Şifalı otlarımız, şifalı minnağımız. Ama tabii yeni anne olduğu için karnı çok aç. Hemen onu besleyelim. Gel. Gel bakalım. Ay, ay. Gelmiş mi? Bak. Kirletme evi. Bak. Niye oraya götürüyorsun? Pazardan aldığım naneler. Bu naneleri pazara getirmeden önce suyun içinde bırakıyorlar ve kök atma kabiliyetleri azalıyor. Bahçeden aldığım naneyi suya bıraktım. İki gün içerisinde hemen kök attı. Ee, suyun içinde bıraktıkları için aslında vitamini de kayboluyor. Vitamin değerleri de kayboluyor. O sebeple ben pazardan genellikle yıkanmamış böyle tozlu olanları almaya çalışıyorum. Çünkü bunları pazarcılar işleri çok zor ve yorucu olduğu için büyük varillerin içine atıyorlar. Su dolu varillerin içine. Ve orada bekletiyorlar. Tabii e, hepsini bir anda temizleyemedikleri için suyun içinde birikiyor. Sebzeler üst üste yığılıyor. Orada bir e, çürüme başlıyor. O sebeple en güzeli böyle pazardan çok fazla yıkanmamış şifalı bitkileri alıp köklendirip sonrasında küçük bir saksıya dikmek. Nane zaten çok kolay yetişen bir şey. Ben bunu niye koydum acaba? Burası kirlenmesin diye değil mi? Ha? Hanımefendi, ne yapıyorsun? Merak etme, hepsi senin. Bak bak ya. Kızacağım sana. Senden başka kimse yok. Düzgün ye. İşte sokak hayvanı olunca böyle. Bir lokma yemek oluyor. Onlarca kafa, her biri yemeğe saldırıyor. Sonra yeme bozuklukları oluyor ileriki hayatlarında. Onların da bir sindirim sistemleri var. Tıpkı bizlerde olduğu gibi rahatsızlanabiliyorlar. Evcil hayvanlar bu noktada şanslı bir yere kadar. Çoğu evcil hayvan sahibi bile çaresiz kalıyor. Çünkü bazı tedaviler gerçekten çok pahalı. E, sokak hayvanları işte o yüzden kısa ömürlü oluyor. Bir görüyoruz mahallede, sonrasında görmüyoruz. E, kumaş almaya gittiğim esnafta vardı bir tane çok güzel bir kedicik. E, bu gittiğimde onu sordum. Yaklaşık bir buçuk ay önce gitmiştim. Ve araba çarpmış, zavallıya ölmüş yani. Ya araba çarpıyor ya işte bulaşık gıdalar sebebiyle ölüyorlar.
Öbürleri az oluyor. Bu zavallı da böyle yaşı küçük ama çok hızlı yiyor ve çok stresli. Aç kalacağım diye düşünüyor. Buraya geldiğinde aşırı zayıftı. Aç kalmış da olabilir. O yüzden birazcık e, sindirim sisteminde hasar var gibi. Ama veterinere götürmeye cesaret edemiyorum. Malum tedavi, muayene, yani bizden muayene ücreti almıyor veteriner hekim. Ama ilaçlar da pahalı. Bu sebeple kediyi içeri alıyorum ki yavaş yemeyi öğrensin. Hızlı yemek bizler için nasıl zararlıysa onlar için de öyle.